Arkadaşlar merhaba. Beyaz Saray'a geldik. Gerçi Trump çok ısrar etti onun yanına gelip görmem için. Kızgın olduğum için, ona küs olduğumdan dolayı gitmedim. Hani bunu da sizin için gösteriyorum, Beyaz Saray'ı görün diye. Evet arkadaşlar, Beyaz Saray'ın önünde, hemen yanında da arkamda gördüğünüz gibi Amerika Hazinesi'nin önündeyiz. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hepsini göstereyim size. Arkadaşlar merhaba. Şu an Amerika Washington DC tam merkezindeyiz. Çok sihirli bir yerdeyiz. Birazdan size göstereceklerimle birlikte ne kadar sihirli olduğunu anlayacaksınız. Bu şekilde baktığımızda önemli bir anıtı görüyoruz.
Buraya neden geldik, niçin göstermek istedim size. Burası Amerika'nın bütün eyaletlerini temsilen gösterilen bir anıttır. Şekilde gördüğünüz gibi Atlantic Side, şu anda bulunduğumuz site da Pacific Side. Birazdan da aşağı doğru inip bütün eyaletleri temsilen gösteren anıtın tamamını size göstermiş olacağız. Atlantic Side'ı tarafındaki eyaletleri size göstermiş olacağız. Şu anda da arkamda gördüğünüz gibi Pacific Side ve o bir günümü erteledim. Evet, geldik. Gene buradayız. Bu sefer de size öbür tarafını göstermek istedim. Bu açı daha iyi gözüküyor. Umarım beğenirsiniz. Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bu arkada gördüğünüz arkadaş da Thomas Jefferson Memorial, yani Thomas Jefferson anıtı. Size göstermeye çalıştığımız o orta direkteki genel merkeze baktığınızda etrafındaki oluşan bütün anıtların son ayağıydı burası. Bunu da size göstermek istedik.
Through like gum rub and Tylenol.
Aa, merhabalar. Kusura bakmayın, bugün çok yorulduk ve çok yürüdük, çok gezdik. Sağ olsun kamerayı çeken arkadaş da bir 10 mile bizi yürüttürdü. Acıktık dolayısıyla. Yemek vakti. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tatilimizin sonuna geldik. Ve artık bugün bitiyor. Evimizi de boşalttık. Artık Chicago'ya doğru yol alıyoruz.